Erkekler Türkiye Voleybol Şampiyonası'nda heyecan final maçıyla noktalandı. Malatya'daki organizasyonun finalinde Okyanus Koleji ile Ziraat Bankası kozlarını paylaştı. Merkez Spor Salonu'ndaki mücadelenin galibi Ziraat Bankası oldu. Başkent temsilcisi setleri 25-17, 25-19, 25-21, maçı da 3-0 kazandı. Şampiyonluğa uzanan Ziraat Bankası final maçının ardından büyük sevinç yaşadı. Ziraat Bankası düzenlenen törenin ardından şampiyonluk kupasına da kavuştu.
Hazırlanıp çok iyi birlikte adapte olduk bu turnuvaya ve şampiyon olmayı başardık. Bütün takım arkadaşlarımı, karşı takımı, herkesi kutluyorum. Herkesin eline sağlık.
Öncelikle turnuvaya iyi hazırlandık. İyi bir takımımız vardı. Bizim için yani çok zorlanmadığımız turnuva oldu. Sonunu taçlandırdık.
Tiran'ın ev sahipliği.